Selamünaleyküm arkadaşlar. Uchannel kanalının yalanlarından bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. Video izleyerek coin kazanıyorsunuz ve bu coinlerle kampanyayı yapabiliyorsunuz. Ben de bayağı coin biriktirmiştim. Bunlarla kampanya yaptım. Bir 10 takipçi aldım. Buradan 3 takipçi falan geldi. 50 takipçi aldım. Bundan da 10, 15 takipçi falan geldi. Yani çok az takipçi geliyor. Hepsi kaydoluyor ama bir süre sonra çıkıyorlar arkadaşlar. Yani bu da boşuna zaman kaybetmeyin bu uygulamayı kullanarak. Daha önemli işlerle uğraşın. Hani takipçi kasacağım diye boşuna videolar izleyip durmayın. Zamanınızı heba etmeyin. Zaman değerli bir kavramdır. Onun için anlatıyorum. Şimdi not uygulamasına geliyorum. Şöyle arkadaşlar. İlk önce takipçi sayınız bir anda artıyor. Benim şöyleydi. 16 takipçim vardı. Sonra bir anda bu 45-46'ya falan çıktı böyle. 45-46'ya çıktı. Sonra bir anda düştü. Kaça düştü arkadaşlar? 31'e düştü bir anda. 31 takipçiye düştü. Grafik bu şekilde oluştu yani arkadaşlar. Siz de kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani ben 50 takipçi sipariş ettim. Ama 15 takipçi kazandım sadece. Yani şuraya takipçi sayısı dersem eğer 15 takipçi kazandım. Şimdi buradan çıkıyorum. Şöyle göstereyim işte arkadaşlar. Buradan like atıp coin kazanabiliyorsunuz. Kaydolabiliyorsunuz. Kısa kısa videolar var, uzun videolar var. Coin kazanabiliyorsunuz. Sonra da kendi kampanyanızı oluşturabiliyorsunuz. İşte benim yaptığım kampanyalar bu şekildeydi. Maalesef çok az takipçi kazandım. Şimdi gerçek YouTube stüdyoma bakalım. Gördüğünüz gibi abone sayısı gitmiş, bir anda artmış 18 abone. Sonra bir anda çakılmış arkadaşlar. <clears throat> Bu yüzden tavsiye etmiyorum. Başka doğal yolları deneyebilirsiniz. Hani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Teşekkürler.